Yaylılarla beraber yükseldiğimiz kısım var ya.
Hı hı, evet.
Onun finalinde bir sus verip tekrar solo kemana döneriz. Röprizinde de nefesli bir enstrüman sana eşlik eder.
Güzel, daha etkili olur. Burada olduğumu kimseye söyledin mi?
Hayır.
Cavidan?
Çok güzeldi. Bence bu beste şimdiye kadar yaptıklarının en güzeli.
Teşekkür ederim.
Girebilir miyim?
Tabii. Gel böyle. Ee, Toygar'la tanışmış mıydın?
Tabii. Daha önce Roma'daki konserde tanışmıştık. Merhaba.
Merhaba.
Ee, kusura bakmayın, çalışmanızı böldüm.
Rica ederim.
Ben dışarıdayım. Biraz nefes alayım. Çok çalıştırıyor beni.
Öyle mi? Sen benim yanımda beste yapamıyorsun, belli oldu. Yeniden bu tempoda çalışmana çok sevindim.
Nasıl buldun burayı?
Avukatın söyledi. Ama sakın ona kızma. Onu ben zorladım. Nerede olduğunu öğrenmek istedim.
Hmm. Yalnız olup olmadığımı da.
<laughs> Belki de.
Oturacak pek fazla alternatif yok.
<laughs> Görüyorum. Seni çalışmaya zorluyor, böylesi daha iyi. <laughs> Davayı benim açmamı istemişsin.
Evet. Bu daha doğru olur.
Bu sorumluluk tamamen benim üstümde yani.
Yo, birlikte de başvurabiliriz istersen. Sen böyle istersin diye düşündüm.
Pişman olmamak için son kez yüz yüze gelmek istedim Kenan.
Kararımızı verdik Cavidan.
Evet. Çoktan verdik. Her şey çok güzel olsun bundan sonra.
Her ikimiz için de.
Gerçekten yalnızlığa ihtiyacın olduğunu anladım. Hoşça kal.
Güle güle Cavidan.
Bu kadar kolay işte. Avukata vekalet verdim. Her şeyi imzaladım. Mahkemeye gideceğiz ve beş dakikada bitecek her şey.
Nikah da öyle değil mi? Beş dakika.
Özür dilerim. İşi biraz hafifletmek istedim.
Ama çok ağır bir durum. Bitirmek çok zor Namık. Çok zor.
Konuşmadınız mı?
Konuştuk. Bir bakıma veda ettik birbirimize.
Nazar değdi size. Vallahi nazar değdi. Ben bu duruma hiç alışamayacağım.
Bir evlilik bitiriyoruz sadece. Bunun dışında bir şey değişmeyecek ki. İkimiz de medeni insanlarız. İkimiz de sosyal hayatın içindeyiz. Düşman değiliz her şeyden önce.
Orası öyle ama insan yine de kabul edemiyor.
Sen de her zaman benim dostum olarak kalacaksın. Hayat ne gösterir bilinmez. Zaman içinde bir de bakarsın yollarımız yine kesişir.
Tekrar birleşmeye niyetin varsa niye boşanmak istedin o zaman? Cavidan sen gerçekten emin misin?
Evlen benimle. Şaka değil. Sana evlenme teklif ediyorum.
Gerçekten istiyor musun?
Evet. Seninle bir hayat istiyorum Kenan.
Pişman olmaktan korkmuyor musun?
Hayır. Pişman olursak herkes kendi yoluna yürür yine.
Peki. Evlenelim.
Evlenmek de Kenan'ın kararı değildi, ayrılmak da. Ben istedim oldu. Ben istedim bitti. Çok eminim. Kenan'la bitti artık. Geri dönüş yok bizim için.